Zaman Yolcusu Miranda'dan hepinize kucak kucak sevgiler arkadaşlar. Kartlarım elimde yine. Bugün kartlarıma diyeceğim ki tabii ki sizlerden gelen sorular da beni bu anlamda motive ediyor ve kartlara onları da soruyorum. Ruh eşini beklemekten yorulan <laughs> ve sıkılanlar için ruh eşleri ile alakalı bakalım kartlar neler söyleyecek. Bugün biraz farklı bir açılım yapalım arkadaşlar. Şöyle. Evet. Böyle açalım kartlarımızı, bakalım kartlar neler söyleyecek. Her şeyden önce şunu belirtmeliyim ki arkadaşlar, ruh eşinize 4 zamanlı, yani kartların söylediğine göre 4 vakit üzerinden kurulu bir zaman akslı bir vakit var. Yani bunu siz isterseniz 4 gün, 4 hafta, 4 ay ya da daha uzun olarak da 4 yıl diyebilirsiniz. Ya da çok uzun zamandır bekliyorsanız bunu ona da yorabilirsiniz arkadaşlar. Atıyorum 4 yıldır artık bekliyorsunuz ve bunun artık zamanı gelmiştir. Ya da 4 aydır bekliyorsunuz, zamanı gelmiştir. Bir gün, bir gece, daha doğrusu gün değil de gece, belki bir telefonla, belki herhangi bir yaşadığınız olayla ya da herhangi bir ortamın içinde ruh eşinizle karşılaşacaksınız arkadaşlar. Çok böyle ani olacak bu. Birdenbire sanki onu birdenbire gözlerinin içinden sanki sizin gözlerinizin içine akan bir enerji olacak. Böyle bütün hücrelerinizde hissedeceksiniz ve işte tamam bu diyeceksiniz. Yani iç sesiniz size ruh eşinizin o olduğunu zaten söyleyecek. O gelirken de zaten yani size böyle nasıl diyeyim, böyle her şeyiyle geldiğini hissettirecek. Yani o karşılaşmada ikiniz böyle komple bir hemhal olmuş, bütünleşmiş biçimde olacaksınız. Yani bu duyguda olacaksınız arkadaşlar. Bu aşkın da ötesinde, mutluluğun da ötesinde bir şey. Eğer ruh eşinizle daha önce karşılaşmışsanız, ki öyle görünüyor. Yani daha önce karşılaşanlar ve yolları ayrılanlar için de arkadaşlar hayatın şöyle bir aslında hayatın döngüsünün şöyle bir planı vardır. Bazen hani yeterli tekamülde yeterli olgunluğa erişmemiş olduğumuzda ruh eşlerinin yollarını bir ayırır ve daha sonra evet her iki taraf da belli sınavlardan geçer ve o sınavları aştıktan sonra Bütün yolculuklarını tamamladıktan sonra bir araya gelirler ve birlikte hayatın diğer kalan basamaklarını birlikte adımlamaya devam ederler arkadaşlar. Bu nedenle ruh eşinizle bir karşılaşmışsanız, işte bu tam da benim ruh eşimdi, bundan sonra asla ruh eşiyle karşılaşmam dediğiniz durumlar da varsa arkadaşlar, muhakkak ki ikiniz de hayat yolculuğunuzda sınavlarınızı tamamlamamışsınızdır ve bu nedenle yollarınız ayrılmıştır ama emin olun ki tekrar bir araya hayat sizi getirecek ve birlikte devam edeceksiniz. Aslında bunlar için daha fazla kart çekmeme gerek yok. Çekmek istiyordum ama çekmeme gerek yok. Çünkü burada kartlar her şeyi söylüyor. Bu arada hayat yolunuzda hayatın sizi sınavlardan geçireceği önemli konulardan biri de arkadaşlar paylaşım. Yani yeterince paylaşım samimiyetle yapıyor musunuz? Hani böyle paylaşım derken böyle her şeyinizle hani kalpten paylaşıyor musunuz? Ya da işte sizde var olan ama yokluğunu çeken kişilere ihtiyaçlarını giderecek kadarını paylaşıyor musunuz onlarla? Yani hayat sizi bu tarz bir sınavdan da geçirecek kartların söylediğine göre. Yani daha böyle toparlayıcı bir dille söylemek istersem arkadaşlar, hayat diyor ki isterseniz ne olursa olsun yani elinizde olanın muhakkak ki sadakasını verin. Yani yok olanları bir şekilde sevindirin. İsterseniz bunu bilmem severek sevindirin. Yani sevginizle sevindirin. Sevgiyi paylaşın. İsterseniz maddi olanaklarınızı paylaşın. İsterseniz işte başka var olan neyiniz varsa onu paylaşın. Paylaşımla ilgili yoğun kartlar çıktı burada arkadaşlar. Bu nedenle eğer paylaşırsanız, paylaşmanız gereken her neyse bunları zaten biliyorsunuz. O zaman hayat yolculuğunuzdaki bu tekamüle giden yoldaki yolculuğunuzdaki sınavları daha kolay atlatacaksınız ve ruh eşinize kavuşma süreniz de daha da kısalacak. Ama ruh eşinizle tekrar bir araya geleceksiniz. Bu konuda da endişeniz olmasın. Yine dörtlü zamana bu kart işaret ediyor. Başlangıçta da zaten dörtlü zamanı göstermişti arkadaşlar. Miranda'dan hepinize kucak kucak sevgiler diliyorum arkadaşlar. Özel uzun açılımlar isterseniz tabii ki onları da yapabilirim arkadaşlar, yapabiliriz. Ya da işte başka sorularınızı bana mesajla iletebilirsiniz. Önceki videolarımızda telefon numaralarımız var arkadaşlar. WhatsApp'tan mesaj atarak randevu alabilir, iletişim kurabilirsiniz. Ayrıca bu açılımları ben hangi zamanda izlerseniz o zamanda işlemesi niyetiyle yapıyorum. Kartlarımı bu şekilde ritüelimi yaparak açıyorum arkadaşlar. Miranda'dan kucak dolusu sevgiler diliyorum. Yolunuz aşkın içinden geçsin arkadaşlar.